ANC modu açık ve sakin bir ortamda mikrofondan sesim karşıya bu şekilde gidecek arkadaşlar.
Biliyorsunuz ben bir kulaklığı yakaladığımda artık sürekli ona atıfta bulunuyorum. Kendileri ayarlamış arkadaşlar. Böyle bir hizmet sunmuşlar. Uygulama içinde bir zenginlik sunmuş. Moş'tan herkese selamlar, sevgiler. Kulaklık incelemelerimize tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Anker'in Soundcore Life P3 ile geldim. Güncellenmiş yeni versiyonu bu. Yanımda da JBL Tune 230 NC. JBL'in birkaç hafta önce incelediğim modeli bu. Fiyat olarak yakınlar, model olarak yakınlar, kalite olarak yakınlar. O yüzden bu da dursun. Şimdi buraya koyuyorum. Videoda biraz ona da atıfta bulunacağım. Aradaki farkları falan söyleyeceğim yer yer. Çünkü çok soru geliyor. Modeller de yakın birbirine. Ama bugün ana odağımız Soundcore Life P3 olacak. Güncellenmiş yeni versiyon dedim. Şimdi şurada toplam 50 saatlik bir kullanım süresi diyor. Her bir kulaklık için de 10 saat kullanım süresi diyor. Bluetooth'u için de 5.2 diyor. Bu kutu için söylüyorum. Bu kulaklık için söylüyorum. Çünkü neden? Eski versiyonu toplamda 35 saatlik bir kullanım sunuyordu. Her bir kulaklık da 7 saatlik bir kullanım sunuyordu. Bence o 7 saatlik versiyonun stoğu tükenmişti ya da hiç satılmadı, Türkiye'de de olabilir. Çünkü yorumların hepsi yeni, yeni satışa sunulmuş. Anker Türkiye'nin videosuna baktığınızda da 2 ay önce YouTube'a yüklenmiş. Yani bence baya bir karışıklık var şu anda. Umarım satıcılar da duyar ve bu gerekli düzeltmeleri yapar. Bu uyarıyı en önden vermek istedim. Bu işin içinden nasıl çıkarsınız peki? Yani almadan önce satıcı 50 saat yazıyor mu diye sorarsanız ve teyit alırsanız o zaman sorun yok demektir. Bu da demek oluyor ki şu anda Türkiye'de güncel sürümü satılıyor ama eski bilgiler yer alıyor platformlarda. Bilginiz olsun, bu uyarıyı yapmam gerekiyordu deyip şimdi kutuya geçiyorum. Bu arada kompakt, şık bir, sağlam bir kutu karşılıyor bizi arkadaşlar. Bu da müşteriye verdikleri önemi gösteriyor aslında daha kutu tasarımından başlayarak. Şöyle elegant bir kulaklık kutusu karşılıyor bizi. Bu rengi özellikle tercih ettim. Yulaf beyazı diye geçiyor bu arada. Şunları da böyle komple çıkarayım, kutumuzu dökelim. Ya diğer renkleri hep inceliyoruz zaten. Ben de arada farklılık olsun diye böyle renkleri tercih edip alıyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere kulaklıklarımızda, ama hatta çıkarayım şöyle takayım kulağıma hemen. Bahsedeceğim birazdan malzeme kalitesinden vesaire. Güzel, zengin duruyor. Zengin gösteriyor. Şu an pasif gürültü engellemesi de girdi devreye bu arada. Şöyle hemen uzatmadan göstereyim arkadaşlar size. Çıkarayım, sesim yankı yapmasın. Burada Type-C şarj girişimiz var. Kutusunu açalım bakalım. Evet, tatlı tatlı koymuşlar. Böyle bu fiyata evet bunu yapmaları güzel olmuş. Şöyle 4 tane farklı kulaklıkta da var bir tane. 5 tane toplam silikonumuz var arkadaşlar. Şarj kablomuzu da hemen açayım. Şöyle bir 40 santim falan vardır. 40 santimlik bir şarj kablosu karşılıyor bizi. Bence iyi bir mesafe. Şöyle rahat takılıyor, rahat çıkarılıyor.
Evet. Şurada da bir USB portuna takıyorsunuz ve kutuyu şarj ediyorsunuz zaten. Burada evet şarj göstergemizi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da zaten kulakları şöyle rahatlıkla yerine yerleştirebiliyorsunuz. Kutusu çok zarif. Şöyle şuraya doğru yavaşlayan ama böyle hızlı da açılan şöyle tatlı bir kutusu var arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, kullanım kılavuzu da kaldı. Burada Türkçe kullanım kılavuzu da var ama açıkçası çok da detaylı bulmadım. Bazı notlar eklemişler, şey yapmışlar. İş görür mü görür. Şöyle her sayfanın en altında Türkçe uyarılar var. Bütün bilgileri yazmamışlar ama dediğim gibi iş görür bu da. Kulaklığımızı, kutu açılımımızı yaptık. Şimdi dilerseniz teknik özelliklere geçebiliriz. Şimdi bu kulaklığın teknik özelliklerine baktığımızda karışık bir durum çıkıyor. Kağıt üstünde, platformlarda bir sürü bir sürü karışık bilgi yazıyor arkadaşlar. O yüzden ben bugün size net olanları söyleyeceğim. Şimdi her bir kulaklığımızın 10 saatlik bir kullanım süresi var. Kutunun da 50 saatlik bir kullanım süresi var. Yani kutu kulaklıkları 5 defa şarj ediyor arkadaşlar. Bu da bayağı bir uzun kullanım süresi sunuyor. Kafa üstü kulaklıklarda oluyor. Bu sanırım JBL'in de 45 saat falandı. Yani tws kulaklıkların bu uzun kullanım ömrüne çıkması gayet iyi olmuş. Bluetooth 5.2 sürümü mevcut dedik. IPX5 sertifikası var arkadaşlar. Suya ve toza dayanıklı anlamına geliyor bu. Şarj kutumuz 2 saatte, kulaklıklar da 1-1,5 saatte şarj oluyor. 16 ohmluk bir empedans değerimiz mevcut ve 20 ile 20 bin Hz arası bir frekans aralığı sunuyor. Şimdi JBL'de dikkat ederseniz şey demiştim. Bu kulaklığın bu arada ağırlığına da ulaşamadım. Ağırlık bilgisi yok ama JBL'e göre çok hafif. Hatta JBL'i de açmışım. Bunu da bir elimle de tartayım. JBL ile ilgili en çok üstünde durduğum olumsuz nokta ağırlığıydı. Yani şu kulağa taktığınızda bir ağırlık oluşturması ve 3 saatte 4, evet şu an o ağırlığı gene hissettim. 3 saatte 4 saate çıkan, şöyle göstereyim de ikisini arkadaşlar. Uzun kullanmak istediğinizde bu kulaklık ağırlık verir demiştim ve ya sakıncası buydu işte. Bunda öyle bir şey yok. Çok hafif duruyor ve benzer kullanım süresine benzer bataryaya sahip muhtemelen. Güzel tasarlanmış bir kulaklık bu arkadaşlar. Hemen yerine koyuyorum. Kenara kaldırabilirim tekrar. Bu arada şurada göstergelerde göstereyim bir daha. Üçü de yanıyorsa %70 ile 100 arası doludur. İkisi yanıyorsa %30 ile 70 arası doludur. Biri yanıyorsa %30'un altına düşmüştür ve şarj edilmesi gerekiyor. Uygulamada da detaylı görebilirsiniz bu arada şarjın ne kadar kaldığını. Burada da reset tuşumuz var arkadaşlar. Bağlantı sıkıntısı falan çektiğinizde burada sıfırlayabilirsiniz. Şimdi kulaklığımızın ses performansını incelemeye başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar kulaklığı önce bir uygulamaya bağlayalım. Çünkü uygulamada ANC oyun modunu falan aktif etmemiz gerekecek. Orayı bir detaylıca inceleyelim. Sonra ses denemelerine başlayacağız. Şöyle kutuyu açtığımızda hemen Bluetooth'u görüyor bu arada. Kolay bağlanma özelliği var. Ben kulaklarımı bağlamıştım. Hemen şöyle kulağıma takıyorum. Uygulamayı açıyorum. Pasif gürültü engelleme girdi devreye, biraz bağırabilirim. Şöyle uygulamada bağlandı gördüğünüz gibi. Şimdi uygulama bu şekilde karşılıyor bizi. Ben en son ambiyans modunda bırakmıştım. Şunu da çıkarayım. Şimdi aktif gürültü engelleme var. Bunun da 3 tane çeşidi var. Biri yolculuk esnasında hani kullanabileceğiniz bir ANC modu. Biri kapalı ortamda kullanacağınız ANC modu. Biri de dış ortamda kullanacağınız ANC modu. Müziği test ederken Bunlara geleceğim. Şu an uygulamayı tanıtıyorum size. Transparan modunda arkadaşlar full transparan, yani kulaklık şöyle kulağınızdayken tam geçişkenlik sağlıyor. Dışarıyı net duyabiliyorsunuz ya da vokal mod dediği, yani sesi alıp gürültüyü böyle arka planda bıraktı. Diyelim ki biri konuşuyor, onun sesini alıyor ama gürültüyü arka planda bırakıyor. Transparan modu da iki modlu olmuş, güzel olmuş. Bu da normal moda bakıyoruz. Bir tane, yani normal moda alıyor o da. Bunu tuş atamalarında birazdan göreceğiz. Atayabilirsiniz dilediğiniz şekilde. Gaming moda geleceğim. Gaming mod açıp kapatabilirsiniz yine uygulama üzerinden. Ben denediğim için önden bilgiyi vereyim. Maalesef uygulama üzerinden sadece oyun modunu açıp kapayabiliyorsunuz. Kontrollere atayamamışlar bunu. Bu eksi bir not olarak dursun burada. Equalizer'a geldiğimizde mevcut equalizer'lar var. Tıkladığınızda akustik, podcast, klasik, dans bayağı yüklemişler bu arada. Dilerseniz bunları kullanabilirsiniz. Dilerseniz de kendinize uyarlayabilirsiniz. Burada da tıkladığımızda mesela ben bir tane kaydetmiştim. Tiz şarkıları kendime göre uyarlamıştım. Ona tıklayıp equalizer'ı ona göre ayarlayabilirsiniz. Equalizer'ın kalitesine birazdan değineceğiz bu arada. Şu anda uygulamayı göstermeye devam ediyorum. Burasını ben şeyde de görmüştüm. Sony'nin o pahalı kafa üstü kulaklığında da görmüştüm. Kulaklığı kulaklarınıza uyarlıyor arkadaşlar burada. Hem ses kalitesi anlamında hem de aktif gürültü engelleme, burada ses kaçağı oluyor mu olmuyor mu diye nasıl takacağınızı gösteriyor. Bu da şahane olmuş. Seviyorum ben bu özelliği. Şimdi kontrollerde single tap diyor. Yani tek dokunuşta ne atayalım? Mesela left, sola ses yükseltme, azaltma, şarkıyı öne alma, ileri alma, play pause var. Double tap'te ne var? Mesela orada şey yoktu. Single tap'te tek tuşta ambiyans modu vesaire yoktu ama iki defa tıklamaya atayabiliyorsunuz onu. Diğerinde de 2 saniye tutma. Yani şu var kulaklıklarda: bir kere tıklama, iki kere tıklama ve 2 saniye basılı tutma. Single tap'te seçenekler biraz daha dar. Göstereyim tekrardan size sağ ve sol kulaklık için. Bildikleri bir şey var diyelim. Double tap'te şunları gösteriyor. 2 saniye tutmada da bunları gösteriyor. Gördüğünüz üzere hiçbirinde oyun modu yok. Oyun modunu atayamıyorsunuz arkadaşlar. Ben kendime göre ayarlamıştım. Bir mantık kurmuştum. Hani hangisine daha çok ihtiyacım olur diye. Bu şekildeydi. Şimdi şunu sona bıraktım. Superior Sleep diye. Şöyle bir şey var. Mesela şimdi kuş sesini aktif ettiğinizde, play'e bastığınızda bunlar uyku modu için rahatlatıcı sesler. Yani YouTube'dan falan da bulabilirsiniz ama kendileri ayarlamış arkadaşlar. Böyle bir hizmet sunmuşlar. Uygulama içinde bir zenginlik sunmuş. Gerek var mıydı? Bilmiyorum. Kullanılabilir yani. Çok da emin değilim. Ya şey yapamadım buraya. Şöyle dilediğiniz sesi açabilirsiniz. Birbirine karıştırabilirsiniz. Uyku modunu aktif ettiğinizde işte burada mesela 30 dakikalık süreler ayarlayabilirsiniz. Bu güzeldi açıkçası, bunu ilk başta görmemiştim. Çünkü şey dedim, sabaha kadar çalacak mı falan diye düşündüm kulağımdayken. Değilmiş. Burada süre atayabiliyorsunuz. Yani öyle 20 dakika sonra uykuya dalacaksınız. Ortalama süreniz neyse onu ayarlayabiliyorsunuz. Ben kapatayım bu arada, açık bıraktım. Böyle tatlı bir uygulaması var. Yani aktaracağım başka uygulamayla ilgili bir şey var mı? Yok. Güncellemeleri yapabilirsiniz. Burada da işte Anker'in community'si falan var. Forum gibi soru sorabilirsiniz. Ürünlerle ilgili falan fistan. Uygulama genel anlamıyla bu şekildeydi. Ben üye olmadan kullandım bütün bunları. Siz üye olup daha fazla özellik varsa kullanabilirsiniz ama genel hatlarıyla buydu deyip şimdi uygulamayı kapatıp ses denemelerimize geçebiliriz. Şimdi önce bir mikrofonu test edelim. ANC'li transparan modda ve gürültülü ortamda nasıl oluyor diye onu bir aradan çıkaralım. Sonra müziği keyifle inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi uygulamadan dokunmatikleri hangisini atadığımı unuttuğum için. Şimdi öncelikle ANC açıkken sakin bir ortamda ses kaydımı açacağım. Açtım.
Şu anda Anker'in Soundcore Life P3 yeni güncellenmiş sürümüyle ANC modu açık ve sakin bir ortamda mikrofondan sesim karşıya bu şekilde gidecek arkadaşlar.
Şimdi önce bir gürültülü ortam deneyelim ANC modunda. Şu an Serhat gürültüyü açtı. Gürültüyü mikrofondan duyuyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi ANC açık bir şekilde mikrofonlarımız devrede. Şu anda sesimi Anker'in Life P3 modelinden alıyorsunuz. Nasıl geliyor?
Şimdi müziğimize nihayet geçebiliriz. Bir müziğimizi denemeye başlayalım. Şimdi ben açayım Spotify'ımı. Şu anda transparan modunda. Şöyle müziğime direkt daldım. Dalayım mı? Dalayım Serhat. Müziğime direkt daldım. Şöyle artık transparan modunda çok bası çok iyi girdi be. Çok fena <laughs> bas girdi. Şey diyecektim, uygulamadan transparan modda keyif alamıyorsunuz. O daha çok birisi konuşurken işte sesi kısmaya, şey yapmaya yarıyor. Geçirgenliği yapmaya yarıyor. Ben bir ANC'de bir de normal modda deneyeceğim arkadaşlar bunu. Şimdi tekrardan ANC'yi açtık. Evet, aktif şu anda. ANC açıkken müziği yorumluyorum. Şeyde şöyle bir not düşeyim hemen. Kutuyu aldım o yüzden. Şurada arkadaşlar Thumping Sound yazıyor. Şimdi bu özellik TV942'de denk gelmiştik Havit'in. Bu özellik önemli. Artık insanlar buraya geçiyor. Yani Apple'ın AirPods Pro'sunun uzamsal ses dediği şeyi yakalamaya çalışıyor şu an firmalar. İşte o Thumping Sound dediği de o. Çünkü ben az önce onu hissettim kafada. O yüzden bir araya girip söylemek istedim. Tam uzamsal ses değil ama evet, kafada gerçekten güzel bir sahne oluşturuyor ve sizi bütünleştiriyor. Bağırıyor muyum bilmiyorum. Bir tane daha dinleyeyim de yorumumu öyle yapayım ya. Tize geçtim. Equalizer şeyi yapacağım arkadaşlar. Bir equalizer ayarı yapıyorum. Şey, basları daha sağlıklı duyabileyim diye. Bağırıyor muyum? Özür dilerim. <laughs> Basları daha iyi duyayım diye equalizer ayarı yapıyorum. Pink Floyd'un Wish You Were Here parçasında şey var. Böyle başlarken de sesi bir o kulaklığa bir bu kulaklığa atıyor. Yani herhangi bir kulakta o şeyi hissedebiliyorsunuz. O sahneyi çok daha sağlıklı oluşturuyor. Onu bir son deneyim dedim. Şimdi evde dışarıda deniyorum ama burada bir kez daha tazelemek istiyorum o bilgileri. Şimdi şu kulaklığı alayım. Biraz arasındaki farktan şu anda bahsedebilirim. JBL arkadaşlar genel anlamda yani en şey kulaklığından hoparlörüne sesleri canlı vermeyi başarabiliyor. Yani hani bası çok mu güçlü dersiniz, ses yüksekliği çok mu dersiniz, değil ama bir şekilde o bası, tizi vesaire canlı ve hoşunuza Gidebilecek şekilde verebiliyor. Bunu zaten JBL beceriyor. Anker'e geldiğimizde ise sesi daha güçlü, daha yüksek veriyor. Ama bir aman var. O da şu. Sanki böyle kulağınızın arasında böyle ince bir perde varmış gibi. Yani bası güçlü veriyor, alıyor sizi, vuruyor. Ama amfilerden alırsınız ya, hani daha vurucudur, daha nettir. O netlikte biraz sakınca var. Çok beğendiğim bir kulaklık oldu. Yani tasarımı, uygulaması, işte kendimize göre uyarlayabilmemiz falan. Ama o basını uygulamadan bile ayarladığımda tam temiz gelmiyor. Tam temiz değil. JBL onu canlı kılarak mesela yapmış hareketini ama tam o amfiden gelen bası beklerdim. Bu fiyatlarda artık bunu bekliyoruz çünkü. O yok. Onun dışında tizi güzel veriyor. Vokali çok temiz veriyor. O sub basslar alttan şeyi veriyor. Genel basın o aldığı yoğunluk da güzel ama bir de temiz verse şey derim. Hani bu kulaklığı artık uzunca bir süre bu kulaklıktan yürüyeceğim. Biliyorsunuz ben bir kulaklığı yakaladığımda artık sürekli ona atıfta bulunuyorum. Maalesef o sakıncası var. Yoksa kullanım süresi, mikrofonu denedim. Mikrofon zaten üçer mikrofonlu her bir kulaklık. Sesi temiz veriyordur karşıya. Şimdi her şey olmuş, her şey güzel. Sadece o sakıncası var. O kadar da olur. Burada da mesela JBL'de de şeyi öne sürmüştüm. Kulaklarınızı ağrıtır arkadaşlar. Ağırlığı sakıncalı. Buranın falsosu değil de eksikliği biraz öyle oldu diyelim. Ses performansı da bu şekildeydi. Şimdi bu kulaklığı neden almalıyım, neden almamalıyım sorusuna cevap bulmak üzere son bölüme geçip kapatalım. Şimdi gelelim kulaklığımızın fiyatına. 2400-300'lerde başladı, 1900'e kadar düştü. JBL Tune 230 NC de şu an 1500-1600'lerde. Yakın fiyat aralıkları, yakın özellikle kulaklıklar. Şimdi ben bu kısımda bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz Beats'in, Sennheiser'ın, Bang & Olufsen'in kulaklıkları böyle çubuksuz oluyor ve genel müzik için tasarlanıyor. Bu tür markalarda Anker, JBL ya da işte telefon markalarında genelde çubuklu, silikonlu oluyor. Şimdi bunun nedeni arkadaşlar, biri müzik için başladı, çıktı bu yola. Biri de işte günlük kullanım için sürüyor piyasaya. Ama artık Bluetooth kulaklık alımı o kadar çok kitleye genişledi ki yani yeni nesil geldikçe, şey oldukça, sayı gittikçe de artacak. Artık temel bir aksesuarımız haline geldi. Haliyle müzik için üretenler günlük kullanıma geçti. Günlük kullanım için üretenler artık müzik kulaklığı üretiyor. Bunu genellikle 1000 lira üstü kulaklık satan markalar yapmaya başladı. Zaten 1000 lira altında genelde her şeyi yüklüyorlar. Orada başlangıç kulaklıkları diye geçiyor onlarda. Şimdi ben de böyle bir kategorizasyona gitmeye başlayacağım. Önümüzdeki haftalarda burada Jabra, Beats, Sennheiser, yani müzik üzerine yoğunlaştığımız incelemeler olacak. Ya da günlük kullanım için işte incelemelerimiz olacak. Bunları artık ana kategorilere ayırırsak sizin için de daha sağlıklı olur. Çünkü yorumlara gelen sorular hep bu yönde. Şimdi bu iki kulaklığı da günlük kullanım kulaklığı gibi varsayacağız. Müzik için iyi mi? Hani fiyatını o şekilde bulmaya çalışacağız. Şimdi biliyorsunuz telefon markaları 2000 liralara, 3000 liralara kulaklık satıyor. Böyle çoğunda uygulaması falan bile yok. O genelde takım tamamlama için müşterilerine sundukları bir şey. Ama bu kulaklıkların işte Anker'in, JBL'in özelliği şu. Hem günlük kullanım için hem de müzik için tatmin edici bir noktaya varabiliyorlar. Haliyle ikisi de bence fiyatını hak ediyor. Yani telefon markalarına baktığımızda ikisi de fiyatını hak ediyor. Ama Bu fiyatları şeyde hani müzik ağırlıklı kullanacaksınız, mikrofonla çok işiniz yoksa çubuksuz, silikonlu, direkt sizi kapatan kulaklıkları tercih etmenizde fayda var. Ama derseniz ki ya günlük kullanımda da işte kullanacağım, o zaman çubuklu modelleri, bu markaları tercih edebilirsiniz. Diyeyim, bugünlük de bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.